Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlığımız için önemli bir konu olan ilaç hakkında bilgi vereceğim. Bize destek olmak için lütfen videoyu beğenirseniz memnun oluruz. Burada ilaç hakkında bilgilendirme yapılmaktadır. Bu ilacı kullanmaya başlamadan önce bu kullanma talimatını dikkatlice okuyunuz, çünkü sizin için önemli bilgiler içermektedir. Arveles, etken maddesi deksketoprofen olan grubu bir ağrı kesicidir. Tablet ve ampul formları vardır. Tablet formu, osteoartrit, romatoid artrit ve ankilozan spondilit gibi kas iskelet sistemi ağrıları, adet ağrısı, diş ağrısı gibi kısa süreli ağrıların tedavisinde kullanılır. Ampul formu ise ameliyat sonrası ağrı, şiddetli böbrek ağrısı ve bel ağrısı gibi orta veya şiddetli ağrıların tedavisinde tercih edilir. Arveles uzun süreli kullanıma uygun bir ilaç değildir. Yan etkilerini en aza indirebilmek için etkili olduğu en düşük dozda kullanılmalı ve ağrı azaldığında kullanımı sonlandırılmalıdır. Ampul formunda en yaygın yan etki enjeksiyon bölgesinde ağrı ya da kızarıklıktır. Mide bulantısı, karın ağrısı, ishal ve hazımsızlık her iki formda da görülebilir. Arveles'i doktor izni ve önerisi olmadan kullanmayın. Videomuz bu kadardı, umarım faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle sağlıklı günler dilerim.